Su getirmek de neymiş? Sen istedikten sonra baraj bile yaparım buraya.
Tebrik etmek için randevu alanların listesini okuyorum efendim.
Dur bakalım, acelen ne? Şimdi listeyi bırak da sen niçin hala beni tebrik etmiyorsun onu söyle.
Mesai saatinin bitmesine daha on beş dakika var efendim. Çok daha samimi bir tebrik merasimi hazırladım sizin için.
On beş dakika değil, bir dakika bile bekleyemem. Neymiş o samimi merasim söyle bakalım.
Israr etmeyin Murat Bey, ne olur. Mesai saati bitmeden samimi olamam sizinle. Yönetmeliğe aykırı bir durum bu.
Yönetmeliği değiştirdim. Her türlü samimi tebrik tarzı serbesttir artık.
Madem öyle yumun gözlerinizi.
Daha bekleyecek miyim sekreter hanım?
Hayır müdür bey. Senin gibi bir adamı sevdiğim için iftihar ediyorum kendimle.
Oo!
Tebrik için uğramıştık ama galiba yanlış zaman seçmişiz.
Başka bir zaman uğrarız müdür bey.
Alayı bırakın çocuklar. Gelmeseydiniz ben de sizi arayacaktım zaten. Size açıklamak istediğim müthiş bir haberim var.
Neymiş bu haber bakalım?
Dünyanın en güzel, en hassas, en dürüst, en, en, en bulunmaz sekreteriyle evlenmeye karar verdim.
Murat!
Evet sevgilim. Karım olmayı kabul edersen, işte şahitlerimiz de hazır.
Ben de şahitler huzurunda Türkiye Cumhuriyeti kanunlarının bana verdiği yetkilere dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Tanrı bahtiyar etsin.
Allah mesut etsin kızım. Allah mesut etsin yavrucuğum.
Hadi, gelinle dans etmek için bizden davet mi bekliyorsun?
Mutluyum, çok mutluyum. Bütün arzum ömrümün sonuna kadar böyle kollarının arasında kalabilmek.
Bütün bir hayat boyunca yüreğimin en gizli, en kutsal derinliklerinde taşıyacağım seni. Kollarımın arasından seni artık hiçbir kuvvet alamaz. Dünyanın en şirin, en tatlı yuvası olacak bizimki. Sadece neşe ve mutluluk taşacak evimizden.
Efendim?
Sevgilim, nerelerdesin? Bir saattir arıyorum seni.
Mutfaktaydım. Sevdiğin ıspanaklı börekten pişiriyordum sana. Başka ne yemekler olduğunu söylemem, görünce anlarsın.
Biliyor musun yavrum, çok özledim seni.
Özledin mi? Daha sabahleyin ayrıldık birbirimizden.
Az zaman mı? Keşke sekreterim olarak kalsaydın. O zaman akşama kadar hep beraber olurduk.
Sen istedikten sonra benim boynum kıldan ince sevgilim. Evlendikten sonra karımı çalıştırmam diye direten sensin. Hemen gözlüklerimi takıp geliyorum.
Yo yo yo, sakın ha! <laughs> Burası evli kadınlara göre bir yer değil. Neredeyse işim bitiyor zaten. Böreğin altını yakma sakın.
Biliyor musun Murat? Düşünüyorum da bu ev iki kişi için çok büyük.
Ömrümüzün sonuna kadar hep böyle iki kişi kalacak değiliz ya. Elbet bizim de çocuklarımız, torunlarımız olacak.
Peki, kaç çocuğun olsun istersin?
Ne bileyim ben, üç, beş, ne kadar doğurmaya gücün yeterse.
Üçü beşi bilmem ama hazırlan. Birincisi yola çıktı bile.
Kim yola çıktı?
Anlamadın mı hala koca bebek? Karnımda çocuğunu taşıyorum senin.
Çocuğumuzu taşıyorsun demek. Bizim, ikimizin çocuğunu. Karım, bir tanem, sevgilim, çocuklarımın anası benim. Oh, sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Beni çok, çok sevmekle. Oğlan doğuramadım diye kızmadın bana değil mi?
Kızmak mı? Ne münasebet. Bir taneydiniz, iki tane oldunuz şimdi. Tanrı'dan başka ne isteyebilirim?
Ama bak, onu benden daha çok seversen karışmam.
Öyleyse hazırlan. Çok, çok seveceğim kızım. Hele bir de sana benzerse yok mu? O zaman dünyalar benim olacak.
Neden yatmadın sen?
Sen olmayınca uyku tutmuyor.
Yemek de yemedin mi?
Ne garip, karnım da acıkmıyor sen olmayınca. Nen var senin, canın bir şeye mi sıkılıyor yoksa?
Yok canım, hiçbir şeye sıkıldığım yok. Yorgunum sadece.
Beni seviyorsun, benden bıkmadın değil mi?
Durup dururken bu ne biçim sual? Nereden çıkardın bunu şimdi?
Bilmem, içimden geldi. Beni hala eskisi gibi sevdiğine yemin eder misin?
Hayır.
Hayır mı? Peki ama neden?
Çünkü eskisinden daha çok seviyorum da ondan.
Gene ne daldınız öyle Hüsnü Bala Hatun?
Şu yiğidin kederli hali içime işledi Dizdar Kalfa, acaba kimin nesi?
Fukara koca Yusuf'un oğlu bu.
Gaddar abimin gözüne mil çektirdiği ihtiyarın oğlu mu? Aman Dizdar Kalfa, belki bir yardımımız dokunur.
Hayrola evlat, ne düşünürsün öyle?
Bolu Bey'in itlerini düşünüyorum nine. Haklı geldim, haksız oldum. Bu haksızlığın öcünü fena alacağım nine. Gün gelecek zalim Bolu Bey adımı duyunca kaçacak, delik arayacak. Yedi düvele meydan okuyacağım nine, içimde yanan ateşi bir bilsen.
Kalk peşimden gel yavrum, sana yardım edeceğim.
Seyis koca Yusuf'un oğlusun değil mi?
Şimdi Kör Yusuf'un oğluyum. Adım Ruşen Ali'ydi eskiden, şimdi Köroğlu oldu.
Yüzünü kimler kanattı öyle Ruşen Ali?
Soysuz Bolu Bey'in itleri. Babamın tayını istemeye gelmiştim. Tatlı dille açılmayan kapı kılıçla açılır elbet. Bir daha gelişimde kılıçsız gelmem. Bakalım veriyorlar mı, vermiyorlar mı tayı? Kimsin sen? Söyle bakalım. Soysuz Bolu Bey'in sarayında işin ne?
Adım Gülizar. O soysuz beyin bacısı Hüsnü Bala Hatun'un cariyesiyim. Sizin acılarınız benim kederim oldu artık. Bir çare arayacağım derdinize.
Başına dert açılır beni korursan. Gökyüzü kadar parlak, gökyüzü gibi mavi gözlerim bulutlansın istemem. Gönlüm razı olmaz kederlenmene.
Geliyor, efendimiz geliyor, amanın bey geliyor.
Çabuk uzaklaş, görmesin, onunla ben konuşacağım. Abi!
Hayrola Hüsnü Bala, sabah gezintisi mi?
Bir adam vardı abi, fukaranın birine bir yük hayvanı bağışlayacaktım. Aklıma şu deli seyisin uyuz tayı geldi, ne dersiniz?
Al, kime verirsen ver, yalnız o melun seyisin adını bir daha anma.
Kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Çin Hakanı'nın elçisi, sizden at almaya geldik.
Artık at satmıyoruz.
Ayol nasıl olur?
Bizde at kalmadı artık.
Canım yük taşıdığınız uyuz tay yok mu? Biz ona bile razıyız. Her ayağına yüz elli altın veririz o tayın.
Kimsin? Kimin adamısın, doğru söyle.
Hint padişahının elçileriyiz.
Gülizar! Kız sen nereden çıktın?
Kusurumuzu bağışla. Acep o tay eline vardı mı? O günden beri içime dert oldu.
Sendin demek. Bey duyarsa seni öldürür.
Öldürsün.
Vay benim başıma gelenler!
Ay sen çok yaşa nine!
Sen de yavrum!
Babam namazda, gel sana tayı göstereyim Gülizar.
Nasıl olur? Sahi o tay mı bu?
Bize ne büyük dostluk ettiğini şimdi anladım. İyilik perisi Gülizar. Bu serpildikçe, güzelleştikçe ben de yürekleniyorum. Nedir bilmem müthiş şeyler olacak Gülizar. Bunun bedenine bilinmedik bir cevher, duyulmadık bir cila karıştırdı baba.
Erkeklere kız emanet edilmez. Amanın göz kulak olalım Kamber.
Korkma kalfacığım, ben varken bir şey olmaz.
Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar dedim sana Kamber!
Ne bileyim kalfa, her bir yeri tıkalı, içerisi benden karanlık.
Bir gün gel desem gelir misin? Bana varır mısın Gülizar? Gözlerin aklımdan çıkmıyor ilk gördüğüm günden beri. Gündüzüm desen, gecem desen, katıksız ekmeğim desen. Bu böyle sürüp gitmez Gülizar.
Böyle sürüp gitmez. Buraya ayağım değil, yüreğim getirdi beni.
Sen o saraya cariye olamazsın Gülizar. Gelip kaçıracağım seni.
Kaçır beni Ruşen Ali. Kıratın terkisini at götür. Cennet de cehennem de yeryüzünde Ruşen Ali.
Öyleyse bekle beni Gülizar. Kırat'ın terkesini atıp götüreceğim seni. Ruşen Ali'yi seven cariye Gülizar'dı. Hüsnü Bala Hatun çeyizini zapt eden eşkıyaya nasıl kaçar?
Yoksa caydın mı Ruşen Ali?
Korkma güzeller güzeli, Köroğlu sözün eridir.
Ay, Köroğlu geliyor! İn Çamlıbel'de, sakın gecikme Demircioğlu!
Ruşen Ali, üşüdüm.
Üzülme güzelim, bu dağlar benim meskenimdir. Yukarıda bir mağara var, oraya sığınırız.
Benden adını neden gizledin Üstübala?
İnsan o soysuzun kardeşi olmaktan utanmaz mı Ruşen Ali? Hele ki sana karşı.
Güzeller güzeli Üstübala.
Yiğitler yiğidi Ruşen Ali.
Koca Yusuf'un öcünü aldım!
Hadi, yolunuz açık olsun.
Sağ ol komutanım, sağ ol. Bizim için yaptıklarınızı hiç unutmayacağız.
Bu bizim vazifemiz.
Eyvallah oğul. Yarın sabah güneş doğarken kararlaştırdığımız yerde buluşuruz.
Oldu.
Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Yolun açık olsun Zeynep.
Hoşça kal komutanım.
Güle güle Zeynep.
Yaşıyor. Ulu Tanrım! Sen sandığımdan da büyüksün.
Hmm. Neredeyim ben?
Çok şükür gözlerini açtın sonunda. Şimdi keçiyi sağar, sıcak bir süt içiririm sana. İnşallah birkaç güne kadar da hiçbir şeyin kalmaz. Silahları kapar, Rumların karşısına dikiliriz evelallah. Hele sen bir iyileş. Bir teki bile dayanamaz bizim karşımızda. Kurban olayım kımıldama. Karşılarına dikiliriz dedikse hemen gidiyoruz demedik. Ha, şimdi oldu. Beş gün ölü gibi yattın. Kaya gibi sağlam adammışsın komutanım. Kefeni yırttın sonunda.
Ya bizimkiler? Erenköy'e sığınabildiler mi acaba?
Hem de nasıl! Ertesi gün Rumlar ölülerini toplamaya geldiklerinde kayaların arasına saklanıp da dinledim. Sağ salim Erenköy mücahitlerine kavuşmuşlar.
Zeynep? Ne düşünüyorsun öyle?
Düşünüyorum ki... Kıbrıs Türkiye'nin olsaydı eğer, Rumlar gibi bizim de okullarımız, fabrikalarımız olurdu. Böyle cahil, böyle fakir kalmazdık.
Doğru. Önce İngilizler, sonra da Rumlar yıllardır sizi ezip bitirdi. Ama bu hep böyle sürecek değil.
Bir gün bütün bu çektiklerimiz bitecek, bizim de insan gibi yaşamaya hakkımız olacak mı dersin?
Elbette.
Ama benim için çok geç artık. İnşallah yeni doğanlar kavuşur o günlere.
Zeynep, biliyor musun? Çok akıllı bir kızsın sen.
Tek başına akıl neye yarar? Okumuş olmadıktan sonra.
Canan gibi okumuş bir budala yerine senin gibi bir kızı bin kere tercih ederim.
Canan senin nişanlının ismi değil mi?
Evet.
Beni ona değişirsin öyle mi? Beni. Kıbrıslı köylü kızını.
Köylü olman ne fark eder? Bir erkeği mutlu edecek her şey var sende.
Beni sevindirmek için böyle konuşuyorsun.
Ama ben sandığın kadar akıllı değilim. İnanıveririm söylediklerine sonra. Sen de pişman olursun.
İnanmanı istiyorum zaten. Doğruyu söylüyorum sana. İçimden geldiği gibi konuşuyorum. Sen... Sen şimdiye kadar tanıdığım kızlardan o kadar başkasın ki. Bırak kolumu! Bana öyle acıyarak bakmanı istemiyorum. Bana merhamet etmeni istemiyorum. Sen, sen nereden çıktın karşıma?
Sana merhamet etmek ne haddime düşmüş benim. Yaralandınsa bizim için yaralandın, benim için yaralandın. Sana kölenmiş gibi bakmak benim boynumun borcu.
Sadece boynunun borcu olduğu için mi?
Hayır. Şey... Evet.
Söyle, evet mi hayır mı? Affet beni. Ne yaptığımı bilmiyorum ben. Yapmak istediklerimi yapamadığımdan, söylemek istediklerimi söyleyemediğimden bu hale geliyorum işte.
İstediğini söyle bana. İstersen yerden yere vur. Benden mi çekiniyorsun?
Çok akıllısın ama gene de anlayamıyorsun. Budala. Sırılsıklam aşık oldum ben sana. Farkında değil misin?